Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki otel yangını sonrası dikkatler yangın söndürme ekipmanları ve önleme yöntemlerine çevrildi.
Ha işte bak mesela.
Yapılan denetimlerde otelde spring yangın söndürme sistemi bulunmadığı ortaya çıktı. Bu durumun facianın boyutunu artırdığı belirtilirken yangın söndürme sistemleri satıcısı Nizamettin Tav, otelde sprinkler sistemi bulunsaydı yüzde doksan altı oranında başarı sağlanacağını ifade etti.
Spring sistemleri yaklaşık yüzde doksan altı yüzde doksan yedi oranında başarıya ulaşıyor. E, Bu yukarıdaki otelde spring sistemi çalışıyor olsaydı veya var olmuş olsaydı kesinlikle böyle bir acı yaşamazdık. Binanın yaşının hiçbir önemi yok. E, sıfır binadan elli yıllık binaya kadar hepsine bunları uygulayabiliyoruz.
Tav sistemi kurmanın yaklaşık iki milyon liraya mal olacağını, yangın söndürme cihazlarının kalitesine dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı.
Kabaca maliyet iki milyon civarına çıkar ve bunu e, bir ay gibi bir süre içerisinde teslim edebiliriz. Sıvı yangınları diye tabir ettiğimiz yangınlar, yağ yangınları, petrol yangınları gibi yangınlarda kesinlikle ve kesinlikle su kullanılmaz. Ee, ilk önce ateşin oksijenle temasını kapatmak gerekiyor. Yani burada da en etkilisi gene yangın söndürme cihazları oluyor. Elinizin altında yangın söndürme cihazı yoksa, yağdan kaynaklı bir yangınsa ilk önce ateşin kaynağını kapatıp ateşten yağ, işte tavadır, fritözdür gibi şeyi uzaklaştırıp üstünü ıslak bir battaniyeyle kapatsalar böyle bir problem yaşanmazdı. Kaynağını, markasını bilmediğiniz yangın söndürme cihazlarından kesinlikle uzak durun. İnternetten aldığınız ürünler arkasında garantisi yok. Kime ait olduğu, çalışmadığı zaman kime iade edeceğinizi bilemiyorsunuz. Yani markasını bildiğiniz üründen şaşmayın, kaliteden şaşmayın.